Buna söyleyeyim de bizi şenlik ülkede.
Tüketmeyelim.
I don't want to bother me.
Yara deniyor.
Мы в Анталии в первый раз в этом году. В прошлом году мы были в Турции, в Бельдиби. Вот. А в этом году приехали в Бельдиби, своим ходом добрались на автобусе. Вот. Нас порадовало, что в честь праздника Курбан-Байрам бесплатные проезды. Мы удивились. Город просто очень сильно нас впечатлил. Везде цветы, фонтаны. Моя мечта сегодня сбылась. Я в первый раз в жизни увидела водопад. Вот. И я просто переполняюсь от счастья и впечатлений. Очень довольна. Водопад э, я вижу в первый раз в жизни. Моя мечта была увидеть водопад. И мне очень понравилось. Я думала, будет маленький водопад, а тут такая мощь природы. <laughs> Я в восторге.
شوف الكاميرا، شوف الببغاء، شوف الببغاء.
Şu anda kalabalık var ama yoğunluk ve e, talep üzeri şu anda yabancılara daha çok. Hani yerli misafirler biraz daha az yani şu anda.
Ağırlıklı Kurban Bayramı'nda.
Şu anda Polonya ve Almanya ön sırada ve Filistin yanı sıra. Filistin ve İsrail.
Genellikle işte Katar, Kuveyt'ten geliyorlar. Ee, Filistin ailesi var. Filistin ailesinden de geliyorlar. dokuz günlük tatilde e, bütün her yerden geliyorlar Antalya'ya. Bayağı kalabalık var. Yani bayramın tatilini çıkarıyoruz yani.
Ankara'dan geliyorum. Ee, Antalya'da tatile geldim. Aslı e, Side tarafındaydım. Bu tarafa şelaleyi görmeye geldik ailemle. Ailemi gezdiriyorum. Geldim bir kere ben gelmiştim. Ailem görmemişti. Ve onları gezdirmeye geldim. E, hanım bol bol fotoğraf çektiriyor maalesef. Biz sevmiyoruz ama hanım bol bol çektiriyor. Yerli aslında bu sene yok. Hani bu seneye kadar yerli e, bayağı fazlaydı. Bu sene yerliyi daha az görüyoruz. Yani başka yerlerde olabilir. Ya, bu taraf biraz daha azalmış görüyorum yani. Yani bu, bu seneye kadar Antalya oldu, evet.